Merhaba arkadaşlar, Dosthane Bilim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Jüpiter'deki kocaman kırmızı lekeden yani dev fırtınadan bahsedeceğim. Teleskopun icat edildiği bin altı yüzlü yıllardan beri Jüpiter üzerinde büyük kırmızı lekeler gözlemleniyor. bin altı yüz altmış dört yılında Robert Hooke tarafından ilk kez teleskop ile keşfedildi ve bin sekiz yüz otuz yılından beri düzenli olarak gözlemleniyor. Saat yönünün tersine dönen fırtınanın kendi etrafındaki dönüş süresi altı dünya günüdür. Büyük kırmızı leke dünyadan bir nokta üç kat büyüklüğündedir. Gaz devi olan Jüpiter gezegeninin tanımlanmış bir yüzeyi yok. Yani Jüpiter'e gönderilecek bir uzay aracının yüzeye inme şansı yok. Çekirdeğinin etrafında sıvı hidrojen, atmosferinde de çoğunlukla hidrojen ve helyum bulunuyor. Büyük kırmızı leke Jüpiter'in üst atmosferinde bulunuyor. Zaten yüzeye daha yakın olsaydı üzerindeki kalın bulutlar nedeniyle varlığından haberdar bile olamayabilirdik. Ya da belki de daha aşağılarda böyle bir fırtına oluşamıyordur. Dünyada oluşan fırtınalar kayasal yüzeyle aradaki sürtünmeden dolayı gittikçe enerji kaybeder ve fazla uzun sürmez. Ancak Jüpiter'in böyle bir karasal yüzeyi olmadığından oradaki fırtınalar sürtünmeyle çok daha az enerji kaybederler ve daha uzun sürebilirler. En az üç yüz elli yıldır devam eden büyük kırmızı leke gibi bir fırtına Jüpiter gezegeni için uzun sürebilir. Atmosferindeki kalıcı bulut şeridi büyük kırmızı lekeyi dağılmaktan koruyor olabilir. Ancak Jüpiter'de bu kadar uzun süredir başka bir fırtına olmaması büyük kırmızı lekeyi özel yapıyor. Büyük kırmızı leke tamamen sabit değil, değişken bir yapıya sahip. Zaman içinde büyüklüğünün, şeklinin ve renginin az çok değiştiği gözlemlenmiş. Fırtınanın nasıl oluştuğu şu an için bilinmiyor. Ancak neden kırmızı olduğu ile ilgili bazı tahminler var. Normalde renksiz olan amonyum hidrosülfit gazı güneşten gelen radyoaktif ışınlara maruz kalınca kırmızı renk veren maddelere dönüşüyor olabilir. Laboratuvardaki deneyler bu hipotezi destekliyor gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağ alttaki abone ol tuşuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve bildirimlerinizi açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayınız.